Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki liman kenti Girne'de yer alan ve Bizanslılar tarafından milattan sonra yedinci yüzyılda inşa edilen Girne Kalesi, adeta bir açık hava müzesini andırıyor. Cezbedici mimarisinin yanında tarihi ve kültürel dokusuyla yüzyıllar boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapan kale, adının tarihine ışık tutan yapıtlar arasında yer alıyor. Girne Kalesi'nin inşa tarihi tam olarak belirlenemezken, Bizanslılar tarafından milattan sonra yedinci yüzyılda dış saldırılara karşı kentin korunmasını amaçlanarak inşa edildiği sanılıyor. Kale bölgede yaşayan uygarlıklar hakkında izler barındırıyor. Girne'nin kuzeydoğusunda bulunan kale, Akdeniz'in mavi sularına açılan limana hakim konumuyla da Türkiye'nin güneyinde Akdeniz bölgesinde yer alan Toros Dağları'na bakıyor. Girne'deki turistik beldelerin en gözde mekanlarından olan kale, doğal güzellikleriyle ve tarihiyle denizle yeşilin buluştuğu kentte Akdeniz'de Orta Çağ'dan bugüne kalan yapısıyla ziyaretçilerine adeta tarihi bir şölen yaşatıyor. Bizans, Fransız asıllı bir hanedanlık olan Lüzinyanlar, Venedik, Osmanlı ve İngiliz medeniyetlerine ait izlere kalede rastlanıyor. bin üç yüz yetmiş üçteki Ceneviz saldırılarında büyük tahribata uğrayan kale, bin dört yüz seksen dokuzdan itibaren Venediklerin savunma planlarına uygun olarak daha da geliştirilerek bugünkü halini almış. Kale bin beş yüz yetmişte Lefkoşa'daki Osmanlı zaferinden sonra direniş gösterilmeden Osmanlılara teslim edilmiş ve üç yüz yıl boyunca Osmanlıların elinde kalmış.